Adıyaman'da kar yağışı ve tipi hayatı durma noktasına getirdi. Birçok iş yerinin çatısı çöktü, araçlar mahsur kaldı.
Kaç tane iş yeri zarar görmüş?
Önceki gün başlayan kar yağışı ve tipi Adıyaman'da hayatı felç etti. Kar kalınlığının yarım metreye ulaştığı kent merkezinde yollar kapandı. Araçlar yollarda kaldı. Acil sağlık ekipleri vakalara iş makinelerinin öncülüğünde ilerleyebildi. yirmi dört saat kesintisiz yağan kar birçok iş yerine zarar verdi. İşyerlerinin önünde bulunan çatılar çöktü, işyerlerinin camları kırıldı.
Tabelalar düşmüş, başka bir şey yok şu anda.
Ha, iş yerlerinde de şey var herhalde.
Camlar kırılmış, şeyler olmuş. Biraz zarar var.
Sabah iş yerlerine gelen vatandaşlar gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü. Tabelalar çöktü, güneşlikler parçalandı. Sabah araçlarıyla işe gitmek isteyen vatandaşlar ise işe gidemedi. Araçlarını kardan temizlemeye çalıştı.
Temizliyorum ki ben servise gideyim, servis de olmaz.
Hmm, çıkabilecek misiniz?
Biraz zor.